Evet değerli dostlar. Yani VSM doktoru diyoruz ama bazen hiç beklemediğimiz, görmediğimiz arızalarla karşı karşıya kalıyoruz. Daha önce araç bir hafta önce geliyor. Şu ekranı sıfır değişiyoruz. Eminiz ekran çalışıyor, sıfır değişilmiş. Ondan sonra gaz kolunun arızalı olduğunu cihazdan buluyorum. Beynin arızalı olduğunu buluyorum. Ondan sonra her şeyi bağlıyorum. Ekran da yanıyor ama araç hareket etmiyor değerli dostlar. Ve dün 2 saat uğraştım buna. Bugün de görüyorsunuz saat yani 7-8 saattir bununla mücadele veriyoruz ve sıkıntıya bak. Sahibi çekmiş ve şunu çıkarmış değerli dostlar. Arada temas yapıyor, arada yapmıyor ve böyle bir arızayı sonuçlandırdık. Yani gerçekten sıkıntı yani. Demek ki ne olacağı belli olmaz. Evet. Allah'a emanet olun. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın değerli dostlar. Evet. Beni dost olarak kaybetmen düşman olarak kazandığın anlamına gelmez. Seni her zaman ziyafette görmek isterim ama benim masamda değil. Efendi yazar. Saygılar sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Evet, aracın sahibi de geldi. Gel. Gel. Aleyküm selam. Oğlum abi göstergenin ha buralarla hiç uğraştınız mı?
Neresiyle abi?
Ha buralarla.
Yok abi, sadece Yenisi, yeni taktım değil mi?
Yok. E yeni tak, biz de yeni takmışız ama bir şey olmuş ona. Ha buraları yıpranmış.
Abi ne oldu biliyor musun? Şuralar diyorsun değil mi?
He.
Ben buna senin taktığın gün kablolar gözükmesin diye kelepçe attım buna. Babam da dedi belki kelepçeleri sıktı, temassızlık yaptı.
Ha.
Keser.
Bak sabahtan beri onunla uğraşıyorum. Dün de 2-3 saat uğraşmışım.
Bu mu nedeni?
Ondanmış bu tövbenin nedeni. Bütün komple tesisatı sök, tak, yap, et. İlk defa karşılaştığım bir şey. Geçmiş olsun. Gaz kolun arızalı, beynin arızalı değişecek. Arka fren telin değişecek. Bir tane de gene baban şey etti. Dedi ki iki fren de tutsun, gene hepsini 5000 liraya yapacağım. Ama verdikten sonra köşeyi döndüm mü tanımam bak. Anladın mı? Garantisi yok. Babana da söyledim. Ne ettiğiniz belli değil. Senin de hiç yüzün gülmedi. Evet. Ne demek istersin kameralara?
Bir şey demek istemiyorum.
Şoka uğradım he mi?
Evet abi.
Şimdi git çalış. Parayı kazan, akşama götür. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok abi. Fatih Usta yapıyor.
Ha, yapıyoruz ama neler çektiğimizi öbür tarafta göreceğiz.